Herkese selamlar dostlar. Bugün süper bir araba indirime girmiş ve bu arabayı alacağız, inceleyeceğiz ve bu araba mükemmel bir araba. Her gece biz Twitch'te canlı yayındayız. Sizleri de bekleriz. Eğer gelmek isterseniz link aşağıdadır. Hemen videomuza geçiş sağlayalım. Evet dostlar, şimdi size arabamızı göstereceğiz ve arabamız mükemmel indirime girmiş. Bu arabamızı satın alıp ve modifiyesini yapabilirsiniz. Gerçekten muhteşem araba. Hemen hızlı bir şekilde arabamızın yanına gidelim. Görüyorsunuz B M W tarzında. Gerçekten bu zaten X beştir ve arabamız mükemmel. Polat Alemdar'ın arabasından işte biliyorsunuz Polat Alemdar'ı Kurtlar Vadisi'ndeki arabayı da görmüşsünüzdür. Bu araba oradaki araba B M W arkadaşlar. Şu anda bu araba indirime girmiştir. Sizler de bu arabayı almak isterseniz bu arabayı satın alabilirsiniz ve indirimdeyken hemen şöyle bir şeye girelim arkadaşlar. Aşağı doğru bir inelim. Lan açıyoruz şöyle bu şekilde gördüğünüz gibi. Birazdan modifiyesini çok güzel bir şekilde yapacağım ve sizler de çok çok beğeneceksiniz arkadaşlar, eminim ki. Hemen şöyle tekrar kapatalım. Bugün zaten çarşamba günü arkadaşlar. Bugün son arkadaşlar görüyorsunuz. bir milyon yüz yetmiş beş binden sekiz yüz yirmi iki bin beş yüze düşmüş. Eğer almak isterseniz buradan kendisini alabilirsiniz. Şimdi arabamıza bir binelim, modifiye kısmına bir hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Arabamızı orada modifiye yapalım. Nasıl bir modifiye olacağını sizler de orada göstereyim arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Araba gerçekten güzel kayıyor ve kaydığı halde yani frenleri de süper sıkıyor. Daha önceden sürdüğüm araba. O yüzden biliyorum nasıl olduğunu arkadaşlar. Sizler de bu arabayı dediğim gibi satın almak isterseniz alın arkadaşlar. Mükemmel bir araba. Hemen görüyorsunuz ne güzel frenler sıkıyor bakın. Gördüğünüz gibi. Onlar yükseldikçe sizler de geldiğim zaman söylüyorum. Bakın aşağıda köşede yükseliyor. Gördüğünüz gibi yetmiş olacağım ben de orada. Hemen şöyle tekrar bindiğim zaman modifiye yaptığım zaman orası biraz daha yükseliyor. Yani yavaş yavaş C T R'ye basalım. G tuşuna basalım. Buraya getirelim arabamızı. Şimdi burada modifiyesini güzel bir şekilde tertemiz bir şekilde yapacağız arkadaşlar inşallah. Hemen şöyle modifiyesini yapalım. Bunu bastık abi. Buna da bastık. Gördüğünüz gibi yan tarafı da gene yükselme var. Umperesini tabii ki yapacağız. Yani ön tamponlarını yapacağız abi. Hemen şöyle bir şey yapalım ön tamponuna. Arka tamponuna bunu yapalım. Arabamız çok güzel bir araba olacak, emin olun bundan. Egzozları tabii ki. Şöyle bir egzoz yapabiliriz. Zaten bildiğiniz üzere bütün arabaların hızları aynı arkadaşlar. yüz kırktan baş, baş, başlayıp yüz otuzdan yüz elliye iki yüz basan arabaları var ama bu araba iki yüz basmaz. Bu araba offroad arabası da olabilir. Yani offroad yapabilirsiniz bu arabayla. Gerçekten güzel offroad da yapabiliyorsunuz bu arabayla. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bir bakalım. Şunu yapalım. Hemen şöyle güzel bir şey yapacağım buraya, bir dakika. Of, bu güzel aslında. Şöyle yapacağım arabamızı.
Bakalım burada başka bir şey var mı? Ya, yok abi, başka bir şey yapmayacağım. Şuradan aşağıdan bakacağım. Evet, bu güzelmiş. Bakalım başka bir şey var mı burada? Aslında böyle, böyle daha iyi durdu bence. Hemen şöyle bir bakalım. Bunlar standart zaten. Tamam, bunlar kornalar falan. Işık takacağım tabii. Işığı beyaz yapabilirim. Alt lambalarını takmayacağım. Şurada bir bakalım neler varmış. Şöyle bir bakayım. Bunları merak ediyorum ya. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Bakayım. Yok abi. Yok abi. Abi yok. Abi yok. Sanki bu biraz benim hoşuma gitti bu renk. Şuraya da turuncu bastık mı daha güzel olur belki. Bir dakika. Öyle yapmayı düşünüyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bunu takalım tabii ki. Şimdi buraya turuncu basarsak ne, nasıl olur? Merak ettim. Tam böyle de güzel oluyor ama turuncu bir basalım. Bakalım turuncu var mı? Hı? Yok abi, araba şöyle ı-ı, güzel durmadı. Yok yok. Bakayım böyle nasıl? Araba biraz daha değişik durdu. Biz bunu direkt siyah ya da ne bileyim aynen siyah boyayalım. Direkt şu şey, şu renkte siyah boyayalım ya da gri olsun, ne bileyim. Siyah olsun. Bakayım siyah nasıl duruyor? Tam parlayan siyah olsun ama bunları kaldırmamız gerekiyor. Çünkü kaldırmazsak düzgün durmuyor abi, gördüğünüz gibi. Peki böyle bir bakalım. Böyle nasıl duruyor? Yani tam ben bir mafyatik araç istiyorum. Yani mafya arabası gibi bir araba istiyorum. O yüzden şunu yapacağım abi. Aynen. Plakamız siyah olsun. Bakalım başka renkler var mı? Onu merak ettim abi. Başka renkler var mı? O dediğim gibi bu renk iyi abi. İyi, iyi. Güzel. Kalsın böyle. Burası da böyle kalsın ama bir dakika, burada bir başka bir şey yapabilir miyiz? Şöyle. Böyle kalabilir. Biraz silver yaptık orayı. Belli olsun diye. Roof. Roof da böyle aslında böyle kalabilir. Tamam, bunu en sondakini yapalım. Bakın bunları böyle yapalım abi.
Tamam, böyle yapalım. Bakayım. Fazla aşağı indirmeyelim abi. Ben hiç aşağı indirme. Bu tarz arabalar böyle güzel abi. Fazla aşağı indirdiğiniz zaman çöp bence araba. Yani bu tarz arabaları fazla aşağı indirmeyeceksiniz abi. Bu şekilde durabilir. Şu jantlara bir bakalım. Of, bu jant güzelmiş bebeğim benim. Bu jant çok güzel. Teşekkürler. Tamam, bu janttan yapalım abi. Bu jantları patlamaması için taktık onu. Bunları yapmamıza gerek yok bence. Tamam tamam, süper oldu araba. Şimdi camları fazla karartmayacağız abi. Şu kadar iyidir. İyi abi, fazla karartmayalım. Fazla karartırsanız camlar çöp olur, bilginiz olsun. Ben fazla karartmadım. Şimdi arabamızı içeri çıkartacağız. Sürüşünü yapacağız. Nasıl bir araba olduğuna oradan bir bakacağız. Hemen şu arabamızı bir dışarı çıkartalım. Arabamızın sürüşünü yapalım. Arabamızı görüyorsunuz, bu tarz yaptık. Arabamız mükemmel oldu gerçekten. Sizler de bu tarz yapabilirsiniz. Arabayı şöyle de size göstereyim. Zaten arabanın böyle görüyorsunuz yani jantları mükemmel oldu. Ve ışık, ışık sistemi de açayım. Bakın ışıklarını da açtım arkadaşlar. Işıklarını da görüyorsunuz. Bayağı mükemmel oldu gerçekten arabamız. Ben bayağı sevdim. Arkada zaten Rebla yazıyor. Ve arabaların camlarını fazla karartmadım çünkü karartmak istemedim. Arabanın koltukları da simsiyah zaten, güzel bir araba oldu gerçekten. Şimdi arabamızı biraz sürüşünü yapalım. Ve arabamız kaç basıyor ona da bakacağım arkadaşlar. Hemen şöyle bir basalım abi. Arabamız tertemiz yüz kırk basıyor. Görüyorum burada yüz kırkı gördü aslında. Biraz basacağım. Tekrar hızlı bir şekilde basalım abi. Evet, araba yüz, yüz otuz yüz kırk falan görüyor. Ama burada hızlı basamıyoruz. Biliyorsunuz ki burayı. Sıkıntılı abi burası. E, o kadar hızlı basmayacağım arabayla burada. Abi al sana. Köfte, önüme niye çıkıyorsun sen ya? Köfte oğlu köfte. Dur bakalım. Araba yüz kırkı görüyor. Onu size söyleyeyim. Yani tertemiz bir yüz kırk basabiliyorsunuz arabayla. Hemen şöyle burada bir yere gidebiliyor muyuz? Hayır, buradan bir yere gidemeyiz. Ve şurada devam edebiliriz. Hemen şöyle hızlı bir şekilde uzaklaşıyoruz buradan. Biraz da kumda götüreceğim arabayı. Şurada.
Şöyle göstereyim size. Daha arabası yapmadık ama olsun. Böyle de gider bu araba burada. Temiz yani. Üf, bayağı güzel. Bu araba zaten böyle yerlere gitmesi için yapılmış bence. Mükemmel yani. Abo, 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 abo. Araba ne oldu bilmiyorum orada. E, takılmış oraya, evet. Hemen şöyle bir sürüş yapalım. Bayağı iyi araba arkadaşlar. Arabanın sürüşü yüz kırk falan. yüz kırk basabiliyor abi. Arabanın dönüşleri de bence iyi. Araba yani güzel dönüyor. Yani fena değil. Hatta fren sistemi de çok iyi. Bakın fren sistemi çok iyi. Yani bayağı güzel fren sıkıyor. Yani biz burada arka taraftan gördüğünüz gibi nerelere ne güzel geldik. Bayağı da güzel burası offroad olarak. Büyük ihtimalle bundan sonra arabamı offroad olarak burada denemelerini yapacağım. Şimdi arabanın hız denemesini yapayım mı? Bakalım yapabilir miyiz burada? Güzel makas atıyor araba bu, bu arada arkadaşlar. Hemen son kez hız denemesini yapalım. Evet, yüz otuzu gördü arkadaşlar. Zaten bu tarz arabada yüz otuz yüz kırk olarak görebiliriz dedik. Orası yüz otuz mu yüz kırk mı ya? yüz kaç orası? Abi yüz elliymiş lan orası. yüz elliymiş, yüz elli. Araba yüz elliymiş ama <laughs> ne bileyim araba orada nasıl yüz elli basıyor onu çözemedim. Burası yüz kırk olarak biliyorum ama yüz elliymiş abi. Yani.
Araba nasıl yüz elli basıyor onu da çözemedim abi. Evet dostlar, bu videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, ücretsiz şekilde bize abone olmayı, destek çıkmayı, yani yorumlarımızda kendinizi göstermeyi, aklınızdaki öneriler varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Nasıl video, ne tarz video çekelim onları da lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. En çok hangi yorumlar varsa o tarz videolar çekmeye çalışacağız, bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.